Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle e, başlıkta da okuduğunuz gibi gurk tavuğu üretimi hakkında konuşacağız. Arkadaşlar e, Hintimizi civcivlerin yanından aldık. Şöyle gösterelim. Yosun diye, yani şöyle dışarı çıkmak için şey yapıyorlar. Artık arkadaşlar gur, gurk demiyor. Yakında arkadaşlar yumurtlamaya da başlar. Ee, arkadaşlar e, şimdi konumuza geçelim. Arkadaşlar bugün günlerden dokuz Nisan Perşembe. İlk olarak arkadaşlar e, gurk tavuk üretimi nedir? Ondan söz edeyim ama bunları bir salalım. Şuraya biraz yem atalım, öyle konuşuruz. Arkadaşlar bilenleriniz vardır. Ben bilmeyenler için konuşacağım. Bildiğim kadarıyla konuşacağım. Ee, arkadaşlar Hintler bilmiş olduğunuz üzere e, çok gurk olan bir cins. E, hatta bazıları beş altı yumurtada bir gurk yatıyor. Hatta bizim Hint tavuğumuz da öyle. altı yumurtada falan gurk yatıyor. altı yumurta yapınca Hintimiz. E, bunların arkadaşlar geninde olan bir şey bu. E, Hintler genelde dediğim, dediğim gibi arkadaşlar aşırı gurk yatan bir cins. beş altı yumurtada bizimki gibi yatan var. Bazıları on on beş yumurta, yirmi yumurtaya kadar falan çıktı oluyor ama illa gurk yatıyorlar yani. E, mevsim şartları uygun olursa. Biz de arkadaşlar e, bir de arkadaşlar Hint kırmaları da çok gurk yatar. Normal yerli tavuklar yatar ama e, hepsi standart değildir yani. Hepsi garanti yatar diyemeyiz. E, bu yüzden arkadaşlar gurk geni olan bir şeyi normal köy, köyle kırıyoruz arkadaşlar. E, büyük kasalılardan buldum yani arkadaşlar. E, ince uzun olanlardan değil de biraz da e, iri yapılı tavuklardan koydum arkadaşlar yanına. E, çünkü e, altına da çıkan yavrular, civcivler, tavuklar, e, bunlardan çıkan civcivler, tavuklar altlarına daha fazla yumurta alabilsin diye. Mesela Hint görmüş olduğunuz gibi e, ince uzun bir yapısı var. E, bu sebeple arkadaşlar altına maksimum on yumurta alabilir. Maksimum. Yani bu kilolarına göre değişir. İri yapılı olanlar da var. Mesela üç kilo, dört kilo hayvanlar da var. Bunlar tabi daha fazla alabilirler ama ben normal e, herkes tarafından bulunan bir şey olaraktan konuşuyorum. E, maksimum on yumurta alabilir. Bizimki hatta dokuz yumurta koymuştuk. <laughs> Bir iki tanesini kendi, bir tanesini kırdı, bir tanesi de bizim hatamız sonucunda kırıldı.
Bir tanesi de boş çıktı zaten yumurtaların. Geri kalan altı tane çıktı, altı tanesi çıktı. Bir tanesi öldü, beş tane. Ee, en iyi ihtimalle arkadaşlar dokuz tane on tane civciv olabilir. En iyi ihtimalle, ama bu en iyi ihtimalin yüzdesi de düşük. Ee, onun yerine arkadaşlar bizim e, on, on iki, on üç, on beş belki daha yirmi civarı altın yumurta alabilen tavuklar üretmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar size dediğim gibi iri yapılı hayvanlar seçtim. Zaten görünüyor. Bir Hint'e bakın arkadaşlar. İnce uzun. Bir de şu beyaz tavuğumuza bakın. O Brahma kırması zaten büyük ihtimal paçalı. Plymouth tavuğumuz da aynı. Bunlar iri yapılı oldukları için. Mesela e, bizim gurk yatan tavuğumuzun aynı kızı var. Şöyle göstereyim, hatta içeriden göstereyim. Biraz yem atalım. Onu arkadaşlar atmadım yanlarına. Nedenini arkadaşlar şimdi göstereceğim. Şöyle girelim. Şöyle bir yem atalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu tavuğumuz da Hint tavuğu gibi küçük yapılı bir tavuk. Diyorsanız hani australop tavukları hani iri yapılı güzel hayvanlar, hani onları neden koymadın Hint yanına? E, altlarından çok yumurta da alabilirler falan diyebilirsiniz. Bunu bunu yapmamamın nedeni de arkadaşlar e, yumurta cinsi oldukları için australop genel olarak yumurta ve et cinsi olarak biliniyor. Bu sebeple arkadaşlar e, daha geç gurk yatacaktır. Belki hiç yapmayacaktır. E, astrolopla kırdığımız zaman. Ama normal yerli köy tavuğuyla kırdığımız zaman yumurta verimi e, yine iyi olacaktır ama çok gurk çok gurk yatacaktır. Mesela yirmi yumurtada bir yatar diye tahmin ediyorum. yüzde doksan da öyle oluyor zaten. Astrolopla kırdığımız zaman ise yumurta verimi daha çok olduğu için gurkluk özelliği azalıyor. Astroloplar zaten çok nadir gurk olan bir cins. Yumurta tavuğu olaraktan bilindiği için. O yüzden arkadaşlar astrolopla Hint'i kırsanız dahi gurk olma şeyi çok uzar. Mesela benim arkadaşım da var. iki aydır hayvan gurk düşmüyor. Havalar da ısınmaya başladı. Şu an Nisan ayındayız. iki aydır hayvan gurk düşmüyor arkadaşlar. Biz e, İzmir'de olduğumuz için zaten havalar biraz daha erken ısınıyor. iki aydır arkadaşlar hayvan gurk düşmüyor.
O yüzden arkadaşlar köy yerli tavuklarımızı Hint, Hint horozumuzun yanına attık. Hint horozumuzun yanına attık. Bu sebeple e, yirmi yirmi beş yumurtalı gurk olan iri yapılı hayvanlar üretmek için. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar videoları izlerken maşallah demeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmayın. Şöyle bir gösterelim. Horozumuz da sekiz dokuz aylık oldu artık arkadaşlar. sekiz buçuk dokuz aylık oldu. Rahat rahat tavuklar eşleyebiliyor. Demiş olduğum gibi arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Bunlardan çıkan yavrular, civcivler e, kırma olacağı için hem daha çok gurk yatar arkadaşlar. Şöyle yanlarına gidelim. Hem çok yumurta yaparlar. Ya australop kadar bir çok yumurta yapmazlar ama yumurtası yumurta verimi de iyi olur. Gurk yatmaları da iyi olur. İki yönden de avantajlı. Bu konu hakkında arkadaşlar e, soru ve sorunlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Tekrardan arkadaşlar yumurta biriktirmeye başladım. Tekrardan yumurta biriktirmeye başladım arkadaşlar dediğim gibi. Makine arkadaşlar tekrardan çalıştıracağız. Görmüş olduğunuz üzere Hint'e göre arkadaşlar biraz daha yapılı bir hayvanlar seçtim arkadaşlar. Mesela bu hayvanınız bir gurk yapsa altına on beş tane yumurta alır misalen. Siz de iri yapılı hayvanları Hintlerin yanına atabilirsiniz. Yani arkadaşlar suyu da kalmamış. Şöyle doldurduk, koyalım buraya. Buradan gelir geçerlerken içerler. Arkadaşlar iyi butondaki videoları da izlemeyi unutmayın. Kanalımda kuluçka makinesi videolarımız var. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız. Kuluçka makinesi videoları, gurk videoları, civciv videoları, yetmiş tane civcivimizin olduğu video falan da var. Onları da izlemeyi unutmayın. Hint tavuğumuz arkadaşlar atalı ortalama iki gün oldu. Ee, şey olmuş gibi arkadaşlar, yozmuş gibi, civcivleri unutmuş gibi. Civcivlerde arkadaşlar havalar artık açılmaya başladı. Ee, civcivlerin yeri de arkadaşlar burası, civcivleri buraya getireceğiz. Çünkü evdeki yeri almıyorlar.
Şöyle ayarladım arkadaşlar burayı. Altlarını arkadaşlar. Şu taşlara biraz daha derine gömdüm. Diğer taraftan şey yapacağım yakın zamanda. Otlar vardı arkadaşlar orada. Yeni kümes videosunda görmüşsünüzdür. Oradaki otlar, otları artık öldü. Oraya da artık bir kazmak lazım. Ama orası biraz daha sert zemin. Burayı da arkadaşlar zaten kendimiz toprak çekmiştik. Burada arkadaşlar sansarlar tehlikesi için tuğla koyduk. Arkadaşlar yorum kısmına maşallah yazmayı unutmayın. Arkadaşlar e, diğer Brahma tavuğumuz öldü maalesef. Kaybettik arkadaşlar onu. Şuradan diğerlerini göstereyim. E, şu hatta kapılarını açayım. Bir tanesinde arkadaşlar e, kanlı ishal var. Onun için de arkadaşlar antibiyotik tedavisine falan ilacına başladık. Geçenlerde antibiyotik verdik arkadaşlar, iki gün. Geçmedi. Ha, geçiyor gibi oldu. Antibiyotiği bırakınca geç şey oldu, bir daha başladı. Ee, tekrardan ishal ilacı verdik, suyuna kattık. Bir daha hap olaraktan da verdik. İnşallah düzelir arkadaşlar. Yemesinde içmesinde bir sıkıntı yok. Ama belli de olmaz yani arkadaşlar. Bazı şeyler ölüme kadar götürebiliyor hayvanı. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Açıklamalar kısmında Instagram hesabımızı bu görebilirsiniz. Orada da altı yüz yedi yüz takipçimiz var çok şükür. Oradan da fotoğraflar, videolar falan paylaşıyorum. Ee, Hint videosunda attım e, hayvanlara yumurta verme konusunda arkadaşlar. E, yumurtanın içindeki vitaminleri vesaire de paylaşacağım, paylaşacağım arkadaşlar orada. Onu da göz atmayı unutmayın. Yani hayvanın yumurta vermesindeki protein oranı vesaire. Öyle şeyler de paylaşırım. E, gurkumuzun son durumu neyse arkadaşlar. E, kendi çıkarttım arkadaşlar bugün yine. Boşaltımını vesaire yaptı. Yemini suyunu yedi içti. Yattı. Brahmaları da videoyu açmadan önce kapatmıştım zaten. Bunlar da arkadaşlar akşamüstü e, açacağım. Bunları kapattıktan sonra. E, arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Size anlatacaklarım bu kadar. E, yorum kısmına maşallah yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.